Custo T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Nostalji Oyunları serisinin bir başka bölümünü daha çekiyoruz arkadaşlar. FIFA iki bin yedi. Arkadaşlar FIFA iki bin yedi gerçekten FIFA serileri içerisinde en çok beğenilen, en çok oynanan oyunlardan bir tanesiydi. Bir El Clasico yapalım arkadaşlar bence. Sonra bir kadrolara bakalım. Robinho sol kanattan geliyor. Robinho bir aralar gerçekten çok etkiliydi arkadaşlar. Ruud van Nistelrooy, Robinho, Robinho. Rol attı arkadaşlar. Efsane. Yalnız çok güzel bir gol oldu. Messi'nin de daha yeni yeni çıkış yapmaya başladığı zamanlar arkadaşlar. Barcelona'nın kadrosu sanki daha iyi gibi burada. Ronaldinho var, Messi var. Robinho. Evet arkadaşlar, kadrolara bakalım hep beraber. Fenerbahçe'nin kadrosunda kalede Rüştü var. Serkan Balcı, Can Arat, Diego Lugano, Ümit Özat, Appiah, Mehmet Aurelio, Tümer Metin, Alex, Kejman, Tuncay Şanlı. Yedeklere bakalım arkadaşlar. Volkan Demirel, Luciano Servet Çetin, Uğur Boral, Mehmet Yozgatlı, Önder Turacı, Deniz Barış, Erdoğdu, Kemal Aslan, Selçuk Şahin, Semih Şentürk arkadaşlar. Hemen Galatasaray'a bakalım arkadaşlar bir de. Mondragon, Cihan Polatlı, Song Thomas, Orhan Ak, Güven, Hasan Şaş, Arda Turan, Sasa İliç, Hakan Şükür, Ümit Karan. Yedeklerde Elmas, Seyhan Sarıoğlu, Hasan Kabze, Necati Ateş, Kaleci Çetin, ee, Uğur Uçar olması lazım. Okan Buruk, Ergün Pembe, Ayhan Akman, Karuska. Hemen Beşiktaş'a bakalım. Rooney, İbrahim Toraman, Gökhan Zan, Avcı Üzülmez, Farid Atan, Kleberson, Ricardinho, Delgado, Nobre, Güleç.
Şahin Güneş, İbrahim Akın, Serdar Kurtuluş, Bobo, Mustafa Doğan, Baki Mercimek, Burak Yılmaz, Ali Tandoğan, Özkan Karabulcu kimler var? Aa, dur ya bir dakika ya. Milan'ı Milan'ı nasıl pas geçeriz arkadaşlar? Dida Cafu Nesta, Bonera, Maldini, Gattuso, Pirlo, Jankulovski, Seedorf, Kaka, Gilardino. Kala- Kaladze, Serginho, Ambrosini, Inzaghi, Favalli, Costacurta, Simic, Diego, Vogel, Borici. Arkadaşlar Milan'ın kadrosu da böyle. FIFA iki bin yedi gerçekten sevdiğim FIFA serilerinden bir tanesiydi arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara sizi bekliyorum. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.